Bir ara ben bu Menderes çok münafıktır diyerek aleyhine konuşmaya başladım. Üstad şiddetle sus keçeli, Menderes'e böyle deme. O çok hizmet etmek istiyor fakat mani olanlar var cevabını verdi. Bunun üzerine ben bir parti kuralım. Bak parti arzulayan siyasilerin de kafasına bak. Bunu ders alın ha. Bu, yani herkese uygun.
Bunu Salih abi mi söyledi?
Ha. Bunun üzerine ben bir parti kuralım. Biz başa geçelim dedim. Üstad eğer bugün Bayar bana dese Sait gel buraya otur. Ben şiddetle, nefretle def ederim. Bir cemiyette yüzde yetmiş tam dindar olmazsa İslamiyet namına başa geçmek cinayet olur. Bak hepimize ders bu yani. Ha, içinize bu şimdi yakmasın yani. Ha. Bana e, Sait gel buraya otur, ben şiddetle reddederim. Bir cemiyette yüzde yetmiş dindar olmazsa İslamiyet namına başa geçmek cinayet olur. Memuru bak memuru mebusu senden olmadıktan sonra İslamiyet'e büyük zarar olur. Biz bütün kuvvetimizle Menderes'i desteklememiz lazım ki Halk Partisi iktidara gelmesin. Halk Partilerin yüzde doksan beşi masumdur. Kabahat yüzde beşindedir. Ustadım, Üstad param benim param olsaydı seni her sene hacca gönder.